Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle Michael Tom oyununu oynayacağız. Şöyle göstereyim arkadaşlar size. İndirdim. Açıyorum arkadaşlar. Şöyle. Açılıyor arkadaşlar. Şimdi burada bize doğum tarihimizi soruyor. Hemen ayarlayayım. Evet arkadaşlar, şöyle ayarladım. iki bin sekiz diye. Tamam. Basalım. Evet. Arkadaşlar şöyle Tom kutuda geldi. Dokununca açılıyor mu? Evet. Geldi. Ne diyor bize? Açım hadi mutfağa gidelim. Şöyle göstereyim. Hemen şöyle mutfağa gidelim. Bilmiyorum, yüzde yüz oldu arkadaşlar. Ne oldu lan? Sıkıştım diye tuvalete gidelim. <clears throat> Şöyle. Terbiyesiz. Evet arkadaşlar, şimdi bize ne diyor? Oynamak istiyorum. Hadi oturma odasına gidelim. Geldik arkadaşlar. Beni biraz sev diyor. Sevelim. Şöyle. Arkadaşlar. Uykum var. Uyuyalım diyor. Işığı kapattık. Kapattık arkadaşlar. Evet, şimdi ne, ne diyor? Kedi, kediciğimize isim verin diyor. Şöyle göstereyim arkadaşlar size. Size ters görünüyor. Şöyle yapsam düz görünüyor mu acaba? Arkadaşlar böyle diyor ki kediciğinize isim verin diyor. Şu an ismi ne olsun? Arkadaşlar şöyle. Yanında seviyede atlıyorsun. İkinci seviyeye geldik arkadaşlar. Ne diyor? elli altın, havalı tarz kıyafet ve mavi göz açalım diyor. Çarpı. Seni duyu, duy, duy, arkadaşlar. Duymam gerekiyor. Lütfen ne ihtiyacım var? Şey. Ne? Seni duyamıyorum. Mikrofon erişim, erişime ihtiyacım var. Tamam diyorum arkadaşlar.
Uygulamasının ses kaydetmesine izin verilsin mi? Şöyle yazdım. Tamam, izin ver. Tamam, bu kadar. Uyku yeter. Şöyle geçelim arkadaşlar. Şöyle. Takılı kaldı. Tom, beni duyabiliyor musun? Tom. Şimdi arkadaşlar konuşmaya şey yapacağız. Konuşturmaya çalışacağız. Şöyle sesini açayım. Evet, konuşturmaya çalışacağız. Tom, beni duyabiliyor musun?
Tom, beni duyabiliyor musun?
Yani diğer YouTuber'lar yaptığı zaman değişik değişik cevaplar veriyordu. Değişik değişik şeyler veriyordu. Bakalım bize de böyle şeyler olacak mı? Tom, beni duyabiliyor musun?
Tom, beni duyabiliyor musun?
Tom. Söylediklerime cevap verme.
Söylediklerime cevap verme.
Arkadaşlar şey yaptık. Burada ne diyor? Şöyle oyunlar çıktı arkadaşlar. Şöyle ne diyor? Angelam. İndir diyor. Uçan Tom nasıl bir şey bu? Uçuyor lan bu. He arkadaşlar anladım onu. Hadi biz gene konumuza dönelim. Tom, beni duyabiliyor musun?
Tom, beni duyabiliyor musun?
Tom.
Tom.
Paylançoyu tanıyor musun?
Paylançoyu tanıyor musun?
Arkadaşlar diğer YouTuber'lar yaptığı zaman böyle olmuyordu. Cevap veriyordu.
Cevap veriyordu.
Görünüyor mu? Umarım görünüyordur arkadaşlar. Tom. Buraya dokununca ne oluyor? Dokununca ne oluyor? Ha, hediyeni aldı arkadaşlar. Reklam izlememiz gerekiyor arkadaşlar. Hemen şöyle çarpıya basalım. Ne? Tom, beni duyabiliyor musun?
Beni duyabiliyor musun?
Tom.
Tom.
Tom, beni duyabiliyor musun?
Beni duyabiliyor musun?
Duymuyor arkadaşlar. Tom. Paylançoyu tanıyor musun? Tom, paylançoyu tanıyor musun? Tom. Paylançoyu tanıyor musun? Tom. Ne oluyor arkadaşlar? Kesik kesik ses geliyor.
Böyle bir şey işte arkadaşlar. Hemen şöyle burada bir şey var.
Mesela
Buna basalım. Ne diyor? Gardırop diyor. Basalım. Arkadaşlar burada böyle elbiseler falan giydirilebiliyor. Gözlüğe basalım. Oo arkadaşlar daha yeni ha <laughs> diyor. Arkadaşlar bir şey diyoruz ve konuş söylüyor. Hı hı. Arkadaşlar bir göz seçelim. Güzel oldu mu? Arkadaşlar güzel oldu mu diye sordum ve hı hı dedi arkadaşlar. Evet dedi. Arkadaşlar burada şu gözlüğü alalım. Mavi bir tane göz aldık. yüz lira yanlış şöyle çıkalım. Kapat. Reklam girdi araya arkadaşlar. Şöyle. Reklam olmaz. Kapat. Şurada bir şey daha var. Oturma odası. Yine böyle oturma odası. Ha, arkadaşlar televizyon mu lan bu? Arkadaşlar şu televizyon. Şöyle, neyse biz yine konuşturmaya çalışalım. Konuşacak mı? Tom beni duyabiliyor musun?
Tom beni duyabiliyor musun?
Tom lütfen benim söylediklerime şey yapma.
Tom lütfen benim söylediklerime
Cevap ver. İşte yanlışlıkla yere düş şey masanın üstüne düşürdüm. Tom beni duyabiliyor musun?
Tom beni duyabiliyor musun?
Tom.
Tom
Tom beni duyabiliyor musun? Söylediklerime cevap verme.
beni duyabiliyor musun?
Tom söylediklerime cevap verme.
Söylediklerime cevap verme.
Tom ses, sesimi tekrar etme.
Tom
Arkadaşlar diğer YouTuber'lar gibi olmuyor.
olmuyor.
Ne oldu lan? Hı. Şöyle. Bir oyun işte arkadaşlar. Konuşma. Diğer şeyler gibi ama daha yeni konuştu bizimle. Ben ona şey sordum. Bir tane mavi göz aldım. Görüyorsunuz önceden yeşildi. Sordum ona güzel mi? Abi konuşuyor. Güzel mi diye sordum. Arkadaşlar ben bunu
Ben diye sordum.
sesini kısayım. İşte bu şey mavi gözlü aldığım zaman güzel mi diye sordum. Ve evet dedi arkadaşlar. Evet demedi de böyle hı hı sanki bir şey. Çocukların dediği gibi hı hı öyle cevap verdi arkadaşlar. Neyse bu videonun sonuna geldik arkadaşlar. Videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.